Birlikte Nether macerası oynayacağız. Yani genellikle gelecek diyordum, gelmedi ama artık geldi arkadaşlar. Önce böyle bir başlangıcımız var. Arkadaşlar. Ha, gözüktü. 60 gün mü ne? Bayağı 60 gün değildir de. Bayağıdır ben de gitmedim, o yüzden kim bence. Bence de. Mesela buradan çıkalım hızlıca. Bayağı bir merdivenimiz var ve yayımız var. Blok blok. Hızlıca blok. Allah. Tamamdır. Nerede orası? Hızlı hızlı. Tamam, sorun yok. Aslında okla vursaydım burayı ya. Neyse, buraya da bir çıkayım önce bir. İsmail yetmeyecek. Evet be, yetmedi. Oo, çok sıkıntılı. Şimdi yapacağız. Tamam. Biraz şuradan yapalım. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Ya neden ben okla vurmuyorum ki? Haberi unutuyorum ya, neyse. Çık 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 çık. Bence blok yerine merdiven kullanın bu tarz şeylerde. İlerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Buradan yetişeyim abi. Yes. Buradan. Of, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi. Of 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 of. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. İyiyiz arkadaşlar. Şuraya çıkacağız herhalde. Neyse, oraya çıkalım, en fazla oradan atarız. Oraya çünkü şey yaptım mı hatırlamıyorum. Yetmeyecek büyük ihtimal, o yüzden şöyle koyayım. Vallahi hepsi yetmezse blok kasacağız da. Aldığı için bunlar bitiyor mu? Neyse, kırayım şimdilik. Az merdivenimiz var çünkü. Oo, çok kötü.
Ben burada yaparsak Enderman çok bir şey yapamam. Enderman diyorum. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı çık. Şuradan. Şuradan patlat. Oh. Oh. Abi çok kötü. Vallahi gidiyordum. Buraya da yapmazsın be adamı. Hadi gelme. Allah'ını seviyorsan. Hep böyle çıkmaya çalışacağım düşersem bile. Abi. Yok olmuyor. Bu ne şaka gibi. Çok da merdivenim yok. Gideceğim ben. Yok. Her yeri yaptı bu sefer ya. Şuna bak. İmkansız resmen. Bu ne? Arkadaşlar. Benim buraya attı. Benim oyun çöktüğü için yeniden geldim bir dakika. Biraz toplamam lazım bunlardan. Vallahi seni öldüresim geldi. Ya bir tane ender gözü vermezsin be. Erir misin? Hadi şuna çık biraz. Zaten kısa. Oo. Hayır, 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 hayır. Ne oldu öyle? Ejderha patlattı bu arada. Öyle bir şey var mı ya? Ses çıkarma lan milletin içinde. Yok yok etmeyecek. Yok toplamamız lazım ileride. Ne var ya? Halletmişsin. Bak, şunu kırarsak herhalde hallederiz. İyi. Bismillah. İyi iyi. Tamam iyi.
İhtimal atacak. Yes. Attı mı? Abi gözünü seveyim atma. Atmazsın be. Ya şuna ne kadar meraklıymış ya. Hadi. Gelme. Gözünü seveyim gelme. Sakın gelme bak. Bak hala. Gelme. Gözünü seveyim ha. Oh my god. Evet. Gözünü seveyim gelme. Endermanler bile kızgın kızgın şu an ya. Gelme gelme. Bir daha atarsam vallahi Minecraft oynamam. Şükran. Bak hele bir vur. Şu an vuracaksan vur. Bak vallahi dinliyor beni. Daha kalmadı herhalde. Daha kalmadı mı? Ben niye yatak kullanmıyorum ki? Basar bu arada. Hala duruyor. Ben bir çıkayım. Şu an canım az. Yatakları hazırla paşam. Hazırla hazırla. Hadi. Kaşındım valla. Kaşındım. Abi gitme ya. Bak vallahi kırmam. Bu kaşındı zaten. Bari yatağı patlatayım. Gözünü seveyim. Abi.
Vurmayacaksın, tamam. Tamam, götür atayım. Ne oluyor? Dans ettiriyor. Nereye çıktın aslanım? Şimdi. Geber. Yuppi. İşte bu be. The end. Bitti.